İlişkileri, yani olaylarla ilişkileri de ayrıca bir önem arz ediyor. Dolayısıyla bunu da ayrı bir not olarak düşünerek hemen üçüncü konuşmacıya geçmek istiyorum. Üçüncü konuşmacımız İhsan Aydın. Güzel, hoş bir, tabii diğer tebliğlerde hoştu ama İstanbul'da yaşadığımız ve özellikle de bu bahar mevsimi, tam da yaşayamadığımız bu bahar mevsiminin de en güzel olan mekanlardan birisini Evliya Çelebi üzerinden anlatacak. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Boğaziçi. Evet.
Teşekkür ediyorum. Sayın hocalarım, değerli misafirler, hürmetlerimi sunarak başlıyorum. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Boğaziçi. Boğaziçi, İstanbul'da yaşama sanatının en üst düzeyde temsil edildiği kültürün ismidir şüphesiz. Abdülhak Şinasi Hisar, Boğaziçi'ni şu şekilde tarif ediyor. Boğaziçi kendine mahsus adetleri ve zevkleri olan büsbütün hususi bir alemdi. Bu manada Boğaziçi içinde bulunduğu İstanbul kültüründen ve medeniyetinden bile ayrılarak kendine mahsus ve kendine has ayrı bir medeniyet kurmuştur. Osmanlı devrinde Boğaziçi Lebi Derya olan sahilhaneler, kasırlar ve sahil saraylar etrafında sayfiye mekanı olarak gelişmişti. Mimarisi, bahçe ve koruları, su kaynakları ve mehtap safhaları ile İstanbulluların özdeşleştiği Boğaziçi, toprağa, suya ve havaya olan uyumu yahut uyumsuzluklara bulunan çözüm şekillerini ifade eder. Boğaziçi tarihinde pek çok isimle anılmıştır. Bizans devrinde kanal anlamına gelen Sitenon ismiyle anılmış, Osmanlı devrinde ise Halici Bahri Rum, Halici Konstantiniye, İskender Boğazı, İslambol Boğazı ve Nehri Aziz gibi isimlerle anılmıştır. Evliya Çelebi bu isimlerden İslambol Boğazı tabirini kullanır. İstanbul Boğazı, Boğaziçi kimliğine Tophane ve Salacak arasında kavuşarak Rumeli Kavağı ve Anadolu Kavağı hattına kadar devam eder. 18. yüzyıl öncesine ait olmak üzere Boğaziçi hakkında yazılmış çok az miktarda kaynak bulunmaktadır. Bunlardan biri de Evliya Çelebi Seyahatnamesi'dir. Seyahatname, Boğaziçi hakkındaki ilk derli toplu ve Boğaziçi'ni genel olarak anlatan ilk kaynaktır. Boğaziçi'ni adım adım gezen Evliya Çelebi, mimarisinden yaşama biçimine, florasından faunasına kadar her konuda bize bilgi vermektedir. Evliya Çelebi İstanbul'a ayırdığı birinci kitabında ilk olarak Sur içi İstanbul'unu anlatır. Daha sonra Sur dışı İstanbul'una şehri azim olarak nitelediği Eyüp şehri ile çıkar ve bundan sonra Sütlüce kasabasını, daha sonra Karapiri Paşa kasabasını, sonra Hasköy kasabasını, daha sonra Kasımpaşa şehrini ve daha sonra Kalay-ı Azim Galata şehrini anlattıktan sonra Tophane şehri ile Boğaziçi'ni anlatmaya başlar.
Artık bu safhadan sonra Boğaziçi'nin Rumeli kıyılarını Rumeli Feneri'ne kadar anlatır ve buradan Anadolu yakasına geçer. Buradan da Üsküdar şehrine kadar Anadolu kıyılarını anlatmaya devam eder. Evliya Çelebi anlattığı bu yerleşim yerlerini büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre şehri azim, şehir, kasaba ve köy sıfatları ile isimlendirir. Bunların dışında Rumeli Hisarı'nı şehri azim ve Kal'ayı Kadim, Üsküdar'ı ise şehri azim ve Bilad-ı Kadim, Benderi Abadan olarak niteler. Boğaziçi semtlerini ayrı ayrı ele alan Evliya Çelebi belli bir düzende başlıklar halinde ilerler. Seyahatnamede bu başlıklar şu şekildedir. İlk olarak semtin ilk kurucusunu ve tarihi hakkında bilgi verir. Daha sonra eğer semt veya yerleşim yeri küçük bir yerse hayır eserleri ve haneleri hakkında özet olarak bilgi verir. Daha sonra semte hükmedenler yani yönetici kadrosunu anlatır. Ve büyük bir yerleşim yeri ise hayır eserlerini ve önemli yapılarını anlatır. Sonra mesire mekanlarını ve daha sonra semtte bulunan önemli kişilerin kabir veya türbelerini anlatır. Evliya Çelebi İstanbul'un ilk kurucusu olarak Hazreti Süleyman'ı anlatır. Boğaziçi'nin, İstanbul Boğazı'nın açılmasını ise İskender-i Zülkarneyn'e bağlar ve İskender-i Zülkarneyn İstanbul'un dördüncü kurucusudur. İskender-i Zülkarneyn'i Allah Evliya Çelebi'ye göre dünyayı bir düzene koyması için göndermiştir. Ve İstanbul Boğazı'nı açılmasını bir olay etrafında anlatır Evliya Çelebi. Bu olay şöyledir. Kaydefa Makedonya ve İzmir'ne hakimidir. İskender-i Zülkarneyn'e boyun eğmez ve aralarında bir husumet peyda olur. İskender-i Zülkarneyn Kaydefa'yı alt edemez ve tebdili kıyafetiyle onun ülkesine gider. Ancak yakalanır. Kaydefa ana ki bir kadındır Kaydefa. Uzun müddet İskender'i hapiste tuttuktan sonra ondan bir yemin alır kendisine karşı savaşmamak üzere ve sonra serbest bırakır. Ülkesine dönen İskender alimleriyle bir müzakere eder ve meclis oluşturur. Bu mecliste şu konuşmalar geçer. Bu konuşmaları direkt Evliya Çelebi'den alıyoruz. Vüzerai İskender eğittiler. Kaydefa nam avretin ne haysiyeti ola. Derya misal asker ile üzerine varıp elin vilayetin harabu yebab, halkın dendanı tığdan geçirip ciğerlerin kebap edelim dediklerinde İskender eğitti. El kerimu izâ ahide vefa. Kerem sahibi verdiği sözde durur. Kaçan Kaydefa beni hapisten ıtlak ettik de üzerine asker ve kılıç çekmemek için ahdü misak ettim.
Buna bir ilaç edin kim Kaydefa'dan intikam alam dedik de hemen Hazreti Hızır baş kaldırıp eydir. Ya İskender, eğer Kaydefa'dan intikam alam dersen cengü cidal ve harbu kıtal dahi olmaya. Hemen Karadeniz'i şehri Makedonya kurbundan kesip Akdeniz'e munsap eyle. Kaydefa'nın cemi daru diyarları garkı ab olup intikam alırsın ve ahdı emanına dahi durmuş olursun diye anlatır. Bu meşveretten sonra İstanbul Boğazı Hazreti Hızır'ın gözetiminde 700 bin işçi çalıştırılarak açılır ve Kaydefa'nın hüküm sürdüğü Makedonya şehri sular altında kalır. Bu olaydan sonra yine Evliya Çelebi'ye göre İskender-i Zülkarneyn İstanbul'u 4. defa kuracaktır ve Evliya Çelebi İstanbul ve Boğaziçi hakkında İskender-i Zülkarneyn'in diğer faaliyetlerini de ayrıntılı bir şekilde anlatmaktadır. Bizans devrinde Boğaziçi genel olarak meskun bir halde değildi. Yalnızca birkaç balıkçı köyü, yine sayısı az olmak üzere bazı yalılar, saraylar, manastır ve kiliseler bulunmaktaydı. Bizans'ın güç kaybetmesiyle birlikte Boğaziçi yavaş yavaş boşalmıştır. Osmanlılar Boğaziçi'ne ilk olarak Anadolu Hisarı'nı inşa etmekle yerleşmiştir. Ve bu inşadan sonra yavaş yavaş artık Osmanlılar Boğaziçi'nin geneline yerleşmeye başlamışlardır. Bu iskan durumu İstanbul'un fethiyle farklı bir çehre kazanacaktır ki fetihten önce Rumeli Hisarı inşa edilmiştir ve fetihten sonra Tophane'ye top imalathanesi yapılmıştır. Bu sebepten dolayı Boğaziçi'nde artık sistemli bir imar faaliyeti başlamış ve halk artık sistemli bir şekilde Boğaziçi'ne yerleştirilmeye başlanmıştır. Akabinde daha sonra Beşiktaş ve diğer semtler ise yalılar, saraylar, has bahçeler ve mesireler etrafında şekillenecektir. Evliya Çelebi bu konuda 3. Selim'in bir balık sefası sonrasında ferman ile Tarabya şehrini kurdurmasını şu şekilde anlatır. Ma takaddem Lebi deryada bir balık dalyanı var imiş. Andan gayrı asar bina yok imiş. Selim Şahı Sani Lebi deryayı teferrüc ederken bu sayyad-ı mahi mahalline uğrayıp gûnâgûn mahiler sayd ettirip ol mahalde niçe serdrahtları vardır. Ol serlerin sayesinde taze şikar olunmuş mahileri pişirdip ayşu tarab edip zevkü sefa eder. Baydehu Vezir-i Azamı Sokullu Mehmet Paşa'ya ferman edip bu mahalde bana bir çemenzar sofa ve bir kasaba amar edip ismi Tarabya olsun buyururlar. Andan bu kasaba ol asırda bina olup mamur olmuştur şeklinde anlatır. Evliya Çelebi'nin yaşadığı devir Boğaziçi kültürünün asıl inkişafından öncedir. Bu devirde Boğaziçi'nde birkaç semt hariç ekabire ait saraylar, yalılar ve köşkler yer almaktaydı. Yavuz Sultan Selim Şehzade bir gün şöyle bir olay anlatır, Hasbahçe'de geçen bir olayı. Yavuz Sultan Selim oğlu olan Şehzade Süleyman'a bir gün kızar ve öldürülmesi için Bostancıbaşı'na teslim eder. Bostancıbaşı da Boğaziçi'nde bulunan kule bahçesine götürür ama öldürmez. Sonra Yavuz Sultan Selim Mısır seferine gider ve döndükten sonra yine Bostancıbaşı ile aralarında bir konuşma geçer ki şöyledir. Ah Bostancıbaşı, mazlum Süleyman için azim hata ettik. İşte bilavelet fevt olursak bu devleti Ali Osman kime nakleder deyince Bostancıbaşı zemin hus edip kule bahçesinden Süleyman'ı getirip Selim Han'ın payi serine yüz sürüp Selim Süleyman'ı bağrına basıp ahir hilafet Süleyman'a deyince Bostancıbaşı'ya Mısır'ı ihsan edip şeklinde devam eder. Boğaziçi'nde yerleşik olan halk ekseriyetle Müslümandır. Ancak gayrimüslimleri de azımsanmayacak derecedeydi. Gayrimüslimler Ortaköy ile Arnavutköy'ü arasında yoğunlaşmıştır. Rumeli yakasında. Anadolu yakasında ise Kuzguncuk ve Çengelköy'de yoğunlaşmıştır. Diğer semtlerde genellikle Müslümanlar bulunmaktaydı. Evliya Çelebi Müslümanların, bu semtlerde bulunan Müslümanların Anadolu'nun yahut devletin çeşitli yerlerinden getirildiğini anlatır. Ki Tophane halkı genellikle gemici, topçu ve manavdılar, Karadeniz sahillerinden getirilmişti. Anadolu kavağının halkı ise Anadoluludur diye tarif eder. Evliya Çelebi Boğaziçi halkının yaşayış biçimi ve anlayışını bize aktarır ve Tophane'de meskun olan Abaza kavminin çocuklarının devletli olmasını istediklerini ve bunun için yaptıklarını şu şekilde anlatır. Hala be her sene Tophane abazaları evlatları bir yaşında ve ikisine bali iken şehir oğlanı olmasın, kul olup satılıp devletmend olsun için her sene evlatların süt analara verip nice beşik kundak, oğlan uşak gemiler ile Abaza diyarına gönderip 10-15 yaşında İstanbul'a getirip padişah musahiplerine pişkeş yahut füruht edip çerağ ederler. İşte bizim merhum Melek Ahmet Paşa ve Siyavuş Paşa böyle Tophane abazası idi. Bunun emsali nice bin evlatları Tophane'den Abaza'ya gidip gelmededir. Evliya Çelebi diğer semtlere nazaran Tophane'ye daha çok yer ayırmış ve cadde ve sokakların intizamından bahseder ve devamını şu anlama gelen sözlerle sürdürür. Halkı gayet namazına düşkün, ümmetin salihlerinden kimselerdir. Ayan ve eşrafı süslü elbiseler giyerler. Orta halli tüccar, meslek ehli olanları güçlerine göre kısa elbise giyerler. Kadınları çuka ferace, başlarına dülbent, yüzlerine kıl örtü ile Selimiye ipekli takke giyip gayet edeplice hareket ederler. Evliya Çelebi Seyahatnamesi şüphesiz Boğaziçi kültürü için en önemli kaynaklardan birisidir.
En önde gelen kaynaklardan birisidir. Evliya Çelebi'nin üslubu gereğince İbrahim arkadaşımızın bahsettiği gibi birçok yerde mübalağalara başvurur ve söylentilere, aynı zamanda söylentileri de bize nakleder. Ancak bu haliyle bile Evliya Çelebi Seyahatnamesi halen yerli ve yabancı muharrirler tarafından başucu eseri olarak kullanılmaktadır. Teşekkür ederim.
Evet, değerli konuşmacımız İhsan'a da çok teşekkür ediyoruz. Zamanında gayet veciz bir şekilde tebliğini sundu. Tabii Boğaziçi kültürü söz konusu olunca geç dönemde daha çok yoğunlaşan ve anlatılan bir Boğaziçi kültürü var ve merhum Mehmet Kaplan hep bu kültürden söz ederdi ve İstanbul kültürünü anlatırken onu bir üçüncü kültür olarak aktarırdı. Biz onun seminerlerini ve konferanslarını giderek böyle dinliyorduk ama burada bahsedilen daha yerli bir Boğaziçi kültürüdür. Her ne kadar orada gayrimüslimler yaşıyor idiyseler de büyük ölçüde İstanbul'un fethinden sonra genişletilmiş ve iskana açılmış Boğaziçi köyleri vardır. Aşağıda küçük küçük bir de koylarda yerleşik gayrimüslimler vardı. Bu vesileyle önemli bir kaynak gerçekten de İhsan'ın ifade ettiği gibi. Ben hemen buradan dördüncü konuşmacımıza geçeceğim.